Reis Cumhur Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat yirmi dörtte neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir.
Saat tam dokuzu beş geçeyi gösteriyordu. Atatürk birdenbire gözlerini açtı. O derin, mavi gözleriyle son bir defa oradakilere baktı. Birkaç saniye içinde başını sağa çevirip gözlerini kapadı. Atatürk'ün ölüm haberinin duyurulduğu ilk andan itibaren Dolmabahçe Sarayı'nın çevresine binlerce insan toplandı. Üç gün içinde Atatürk'ün naaşını yaklaşık altı yüz bin kişinin ziyaret ettiği belirtildi.
Türk milleti bugün yine ağlıyor. Genç ihtiyar yüreğini dağlıyor. Türk milleti bugün yine ağlıyor. Genç ihtiyar yüreğini dağlıyor. Sokaklara dökülmüş hep ana kız, kalplerini atasına bağlıyor. Sokaklara dökülmüş hep ana kız, kalplerini atasına bağlıyor.
Atatürk'ün ölümünün ardından dünyanın birçok ülkesinden önemli mesajlar yayınlanmıştır. Savaş sonrası döneminin en yetenekli liderlerinden biri New York Times. Almanya, Atatürk'ün eserine ve mücadelesine hayrandır. Alman Ajansı. Akıllı ve barışçı yöntemlerle gerçekleştirdiği eseri halkların tarihinde izler bırakacaktır. Fransız Cumhurbaşkanı. Atatürk'ün inkılapları neslimizin fevkalade olayıdır. Daily Telegraph.
Yas tuttu her millet onun ardından, konuşuldu onun hatırasından. Yas tuttu her millet onun ardından, konuşuldu onun hatırasından.
Hürriyet isteyen hep ona döndü. Feyz aldı her millet onun adından. Hürriyet isteyen hep ona döndü. Feyz aldı her millet onun adından.
Modern bir devlet ve toplum kurma projesi olarak da adlandırılabilecek muasır medeniyetler seviyesi hedefi erken Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal önderliğinde birçok inkılabın gerçekleştirdiği bir zaman dilimidir. Atatürk bu hedefi şu sözlerle betimlemiştir. Çağdaş bir cumhuriyet kurmak demek, milletin insanca yaşamasını bilmesi, insanca yaşamanın neye bağlı olduğunu öğrenmesi demektir. Biz Atatürk gençleri olarak bu hedefi geliştirmek ve korumak için elimizden gelenin en iyisini yapacağımıza söz veriyoruz.
Rahat uyu atam sen yatağında, nöbet bekliyoruz biz otağında. Rahat uyu atam sen yatağında, nöbet bekliyoruz biz otağında. Diktiğin fidanlar meyve verecek, Türk milleti var oldukça bağında. Diktiğin fidanlar meyve verecek, Türk milleti var oldukça bağında.
Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Sen rahat uyu atam.
Fikirler ölmez.
Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin.
Güneşler ölmez.
Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü.
Gökyüzü ölmez.